Ben Adem Hoca, tüm değerli öğrencilerime ve arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bu videomda 2022 KPSS Lisans Türkçe'de çıkmış 7 dil bilgisi sorusunu çözüyorum. Arkadaşlar sorular beklediğimiz gibiydi. 7 tane toplamda dil bilgisi sorusu vardı. Üzerinde durduğumuz konularda yani ÖSYM farklı bir özellik yapmadı, değişiklik yapmadı diyebilirim. Sorular oldukça güzeldi arkadaşlar. Yine her soruyu arkadaşlar öğrencinin gözü öğretmenin fulleten bakışıyla arkadaşlar kısa notlar, püf noktalarla ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Yine yanınızda kaleminiz, defteriniz olsun arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz çıkmış soruları olduğu gibi yayınlamak yasak olduğundan, cezası olduğundan ve telif yememek için ben sorularda bazı kelimelerde ve cümlelerde mini değişiklikler yaptım. Onu da söylüyorum arkadaşlar. Ve şimdi 7 çıkmış KPSS 2022 lisans Türkçe Dil Bilgisi sorularını çözmeye başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci sorumuz fiilimsi sorusu. Her sene fiilimsiden soru geliyor ya da önemli bir konu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yine klasik bir soru ama ben soruda birkaç çok önemli püf nokta var. Onu sizlere anlatmak istiyorum ekstradan arkadaşlar. Tamam mı? Bu parçada numaralanmış fiilimsiler ikişerli gruplandırıldığında hangisi dışarıda kalır? 3 tane fiilimsimiz vardı. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Yazmak susmadan ortaya çıkmaz. Arkadaşlar yazmak ne zaman ortaya çıkmaz? Nasıl ortaya çıkmaz? Susmadan. Hocam buradaki madan fiili zarf yaptığından, biraz çünkü bununla alakalı çok önemli bir şey söyleyeceğim. Nedir bu? Zarf fiil. Hemen yazıyorum hocam. Bu zarf fiil. Arkadaşlar bakın şuradaki ma, mayışmaktaki ma isim fiil de olabilir. Bunun aradaki farkını birazdan anlatacağım. Hocam madan zarf fiildir. Neden hocam? Susmak fiilini zarf yapmış. Nasıl, ne zaman sorusuna, nasıl sorusuna cevap vermiş. Zarf fiil, tamam mı? Devam ediyorum. Yazarlık bir bakıma ölü gibi sessiz durmak, son sözünü esirgendiği kişi olmaktır. Sessiz durmak, mayışmak hocam bu. Mayışmak isim fiil. Fiili isim yapmış, isim gibi yapmış. Durmak, gelmek, gitmek, koşmak. Esirgendiği kişi. Nasıl kişi? Esirgendiği kişi. Hocam buradaki dık fiili isme vurduğundan, sıfat yaptığından ben buna sıfat fiil diyorum yani. Tamam mı? İzlediği dizi, okuduğu kitap. Tamam mı? Buradaki dık fiili sıfat yapmış hocam. Sıfat fiil. Böylelikle yazma, daha ilk andan itibaren yazma, iş, oluş, hareket var burada. O da mayışmak, isim fiil hocam. Yazdım buraya isim fiil. Bırakılan bir yapı. Nasıl yapı bırakılır? Hocam fiili sıfat yaptığından sıfat fiil oldu arkadaşlar. Yani burada iki tane isim fiil var. İki tane sıfat fiil var. O zaman A şıkkı diyorum. Zarf fiil diyorum. Burada arkadaşlar hemen bakın biraz evvel sizler için şunu yazdım. Acaba bu soruda ben öğrencilerime ne verebilirim diye şurada birkaç önemli özelliği söylemek istiyorum. Lütfen bundan not alırsanız sevinirim.
Arkadaşlar fiilimsiler önemli ve sınavlarda çok bir defa ekleri bileceksiniz. Fiilimsilerin 23 tane eki var. Tamam mı? Mayışmak, anası mezardaki çıkmış, Kenyalı gibi. Bunları bir defa bileceksin. 2. Fiilimsiler her zaman iş oluş hareket bildirir. 3. Fiilimsi fiili isim sıfat zarf yapar. Biraz önce bundan bahsettim. Şimdi arkadaşlar biraz önce madan var diye madan bu öğrencilerimizi zorladığından dolayı bakın ayrıntı veriyorum. Bu kitabı okumadan ne anlıyorsun? Buradaki madan fiili zarf yapmamış. Aslında burada okumak bu. Dikkat edin. Bu kitabı okumaktan ne anlıyorsun? Ha hocam buradaki mayışmak isim fiil. Okumak o. Fiili zarf yapmamış. Bu kitap okumadan olayları kavrayamazsın. Bu olayları nasıl kavrayamazsın? Ne zaman kavrayamazsın? Bu kitap okumadan. Heh, hocam okumak fiilini bu madan eki artık zarf yapmış. Okumadan olmaz, okumadan gelme, okumadan dışarı çıkma, okumadan... İşte bu zarf fiildir. Yani bence bir öğrenciyi zorlayacak fiilimsi de çok önemli bir özelliktir. Ondan dolayı bunu dikkat edelim arkadaşlar. Bu soruyla alakalı da buradaki önemli şeyler biraz evvel aklıma geldi. Hemen boş durmadım yazdım arkadaşlar. Her şey sizlerin başarısı için diyorum ve geçiyorum. İkinci sorumuz yazım kuralları sorusu. Sevgili gençler bakın şu ifadeyi lütfen ezberleyin. Bu artık her sene hem TYT'de hem KPSS'de geliyor. ÖSYM bunu çok seviyor arkadaşlar. Son zamanların klasik sorusu yani. Birleşik kelimeyi oluşturan kelimelerden her ikisi veya ikincisi, bakın veya ikincisi çok önemli, işimizi çok rahatlatacak. Anlam değişmesine uğramışsa bu tür birleşik kelimeler bitişik. Mesela hatırlayalım arkadaşlar. Şimdi hanımeli niye bitişik? Hocam el kelimesi anlamını yitirmiş değil mi? Bitki adı. Yani bunu bileceğiz. İşte ya da anlamını yitirmeyen kelimeler var. Mesela ne olabilir bununla alakalı? Kendinden mesela köpek balığı, deve kuşu. Hocam köpek balığında ikinci kelime balık anlamını korumuş. O ayrı yazıdır. Bu tip sorular. Şimdi burada ben ne yapacağız arkadaşlar? Bana bileşik kelimeyi soruyor ve mantığını vermiş ve hemen ne yapalım? Bileşik kelimelerin altını çizelim. Ev işleri için aldığı ve yanı hiç ayırmadığı karga burnunu bahçede hep yanında taşıdı. Hemen şuna bakacağız. Hocam karga burnu cümlede gerçekten karganın burnunu, belgeseldeki karganın burnunu mu anlatıyor? Hocam ev işleri için aldığı yanından hiç ayırmadı. Ha demek ki bu alet edevat arkadaşlar. O zaman ben karga burnu anlamını yitirmiş. Her iki kelimede özellikle ikinci kelime anlamını yitirdiğinden bitişik yazılır hocam. Doğru. Buna bakacağız. Olay bu. B seçeneğinde kardeşim çocukluğunda deniz canlılarına ilgi duyardı. Annemden denizaltı masada. Denizaltı hocam. Birleşik kelime. Denizaltı burada hangi anlamda kullanılmış arkadaşlar burada? Deniz canlılar hocam. Ha, deniz canlısı. Hocam buradaki denizaltı anlamını yitirmiş. Denizin altı değil ki.
Anlamını yitirdiğinden ve bir canlı hayvan ismi olduğundan ne alakası var denizaltının atla alakalı olmadığından dolayı hocam bu da doğru, anlamını yitirmiş arkadaşlar, tamam mı? Her ne kadar alt kelimesi işte denizaltı denizin altında yaşar desek dahi hocam denizaltı hayvanının canlısının alt ile alakası olmadığından dolayı anlamı ve bitişik yazılır. Buna bakacağız. Arkadaşlar için hazırladığı sofrada lezzetli olduğu kadar epey çaba gerektiren bülbül yuvasına mutlaka. Hocam buradaki bülbül yuvası bir tatlı anlamında kullanılmış ve anlamını yitirmiş. Bülbül yuvasının yuva ile alakası yok arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Lütfen bunu not alalım. Araştırdığımdan dolayı. Bülbül yuvası aslında gerçekten o tatlı bülbül yuvasına benzetilmiş. Dikkat edenler şimdi hemen anımsayacak arkadaşlar. Yani bülbül yuvası şekil itibariyle gerçekten bülbül yuvasına, bir kuş yuvasına benziyor. Ama ne diyoruz biz? Benzetme dahi olsa biz bunu mecaz kabul edeceğiz. Tamam mı? Yani bülbül yuvası tatlısının yuvayla belki şekil benzerliği var ama biz bunu mecaz kabul edeceğiz. Anlamını yitirmiş kabul edeceğiz. Bu da önemli arkadaşlar. Tamam mı? Hemen ne yapıyorum hocam? Bu da doğru. Çalışmalar sırasında hem keçi boynuzu hem de hangi hayvan türüne ait olduğu bir türlü bilemedim. Başka boynuz örneklerine işte bakın. Arkadaşlar keçi boynuzu biz genelde böyle bitki olarak biliriz, değil mi? Ama bu cümlede gerçekten keçi boynuzundan bahsediyor. Bakın hayvan türleri, çalışma, araştırma, belgesel. Hocam buradaki keçi boynuzu hanımeli gibi bir aslan ağzı gibi bir bitki değil. Ondan dolayı keçi boynuzu burada ayrı yazılması lazım. Çok güzel bir soru. Öğrencinin dikkatine bakın, ölçen bir soru. Tamam mı? Ama şöyle deseydi, annem her hafta pazardan keçi boynuzunu alır. Ne bileyim bahçede sürekli keçi boynuzu yetiştiririz. İşte bu keçi boynuzu nasıl yazılması lazım? Bitişik ama buradaki gerçek anlamında. Hayvancılık ile uğraşan toplumlar kuzu kulağı örneğindeki gibi yeni karşılaştığı bitkiler. Hocam kuzu kulağını bu cümlede bitki anlamında kullanmış. Kuzu kulağı bitkinin kulakla ne alakası var? Benzeyebilir ama anlamını yitirdiğinden o da nasıl yazılacak? Bitişik arkadaşlar. Demek ki kuzu kulağı, aslan ağzı, bülbül yuvası gibi kelimelerde bu mantığa dikkat edeceğiz arkadaşlar. Cevap Denizli diyorum ve geçiyorum enfes bir soru. Üçüncü sorumuz ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Okuyarak gidelim. Bazen gençliğimize, gençlik, hocam gençlik. Buradaki K ünsüzü, İ ünlüsünü görünce yumuşamış. Hocam ünsüz yumuşamasının diğer adı ünsüz değişimi. Hocam A gitti. Ait bir şarkıyı, buradaki Y kaynaştırma harfi ama kaynaştırma harfi şıklarda yok. Tekrar dinlediğimde, hocam dinledik değil mi? Buradaki sıfat fiil yumuşamış hocam. Zaten ünsüz değişmesi vardı. Ya da sokakta, hocam K ünsüzü değil mi? D'yi T yapmış hocam. Burada ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz uyum. Bu not alamak üçü de aynı şeydir. Ünsüz sertleşmesi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz uyumu aynı şeydir. Sokakta.
Fıstıkçı şaptan sonra CDG'nin ÇTK olması. Gezerken, gezer iken, aslında bunu da kabul ediyor. Bak, gezer iken koşuyor idi, koşuyordu. Büyüktü, büyük idi hocam. Ünlü düşmesi derim. Tanıdık gelen bizlere saniyeler içinde o çok özlediğimiz zaten yumuşama var. Anılarımıza götüren kokuyu, Y kaynaştırma aldığımız yumuşama. Eşsiz, burada hiçbir şey yok. Değerli olduğunu yumuşama var. Anlıyoruz. Anlamak hocam. Yoru kaldır kelimemiz ekle beraber anlamak. Tamam ya. Ya da anlamakla bitmiş. Anlıyoruz hocam. Ünlü daralması var demek hocam. Ünsüz düşmesi yok yani. Hemen çıktı ortaya. Düşüncemin ömürü ömürü ünlü düşmesi bakın ömürü ömürü. Uçucu kadar kısa oluyor. Oluyor da bir şey yok. Çünkü kelimemiz olmak. Bu da önemli arkadaşlar. Bakın yani hani bildiğin şeydir ama hocam oluyor da neden ünlü daralması yok? Çünkü kelimemiz L ile bitmiş. Oradaki U ne? Yardımcı ses. Tamam, o hiçbir şey. Ondan dolayı arkadaş ünsüz düşmesi var mı? Minicik gibi. Yok hocam. Ufacık ufakçık yok. Bundan dolayı Denizli kolay bir soruydu sevgili gençler. Değerli arkadaşlar, bana göre en seçici soru dördüncü soru. Bakın onu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel soru. Seçici soru. Kolay ama zor soru. Bak onu söyleyeyim. Yine Adem Hoca burada çok önemli bir şey söyleyecek arkadaşlar. Hatta biraz önce bir şeyler yazdım sizler için. Şimdi sorumuza bakalım. Noktalama işaretleriyle alakalı. Bu parçada numaralanmış virgüllerden hangi ikisi bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime grubu ile yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek kuralına örnek gösterebilir. Arkadaşlar biliyorsunuz virgülün şöyle 6-7 tane sağlam görevi var. İşte özneden sonra sıralı cümle, işte ara söz falan. Bu nedir arkadaşlar? Bu deyince aklımıza ne gelmesi lazım? Virgül bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime ve kelime grubu yapı anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek. Arkadaşlar bu ne demek? Hemen aklımıza anlatım bozukluğu gelsin. Mesela hemen şuradan bakın şöyle gösteriyorum. Bakın bunu biraz evvel yazdım sizler için. Mesela dost doğru yolun karşısına geçerek bağırdı. Şimdi bağıran kim? O. Yol dost doğru mu dost doğru yol? Hani burada bir anlam karışıklığı var. Bunu gidermek için virgül getirmiş. Bilelim. Batı Kıbrıs'ın haklarını koruyamadı. Şimdi Batı Kıbrıs, buradaki Batı Kıbrıs'ın yönü mü yoksa Batı Avrupa mı? İşte anlam karışıklığının giderilmesi için bakın buraya virgül getirmiş. Yani Batı Kıbrıs'la alakalı değil. Dosdoğru yol ile alakalı. Bak ne diyor? Bir kelimenin kendisinden sonra kelime ve kelime yapı anlam bakımından bağlantısı yok. Yani dosdoğru yol. Batı Kıbrıs değil. Anlatabildim mi? Bu gece eğlenceli mesela bu TDK'nin, bakın bu TDK'nin örneği bakın. Şuradaki ifade arkadaşlar aynen Türk Dil Kurumu'nda var. Hatta örneklerinden bir tanesi de bu. Bu gece mi yoksa gece eğlenceleri mi? Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Bu gece işte yani bu zamanı bakın yoksa gece eğlenceleri mi?
Bu kendim yazdım. Çok güzel bir örnek. Mum dibine ışık vermedi. Şimdi mum dibine mi? Mum kendi dibine mi? Yani buradaki ışık vermeye mum mu yoksa Adem Hoca mum dibine ışık vermedi. Ya da mum kendi dibine mi? Gibi. Yani bir yerde anlam karışıklığı, anlatım bozukluğu olabilecek yere biz virgül getiririz. Bu örneklerden birkaç tanesi bence defterinize yazın, işinize yarar dedik ve sınavda çıktı. Şimdi bu ön bilgiyle arkadaşlar herkes soruya baksın. Tamam mı? Şimdi bakıyoruz soruya. Dillerin Katli adlı eserimin 2000 yılında yayınlanmasından bugüne kadar tehlikede olan deliller hususunda dünyada birçok ilerlemeler oldu. Sevgili gençler, bir de şu var. Böyle hocam soruyu anlamadım, metin bana karışık gibi geldi bir şey diyorsunuz. Önce şunu yap. Bir okuyun, kesin bildiğin işareti. Mesela kadardan sonra virgülün sebebi ne? Hocam böyle biraz şüpheli gibi. Hemen geç. Tehlike altındaki Diller Vakfı Amerika ve Avrupa'da yaptığı yıllık seminerlerle dil ölümünün tehlikelerini anlattı. Anlatan kim hocam? Tehlike altındaki Dillere Vakfı. Hocam bu özne değil mi arkadaşlar? Hemen yazıyorum. 2'deki virgülün sebebi arkadaşlar özne. Özne yükleme uzak olduğundan virgül, yani bir vakıf tehlikeleri anlatmış. Yapmış olduğu seminerlerde. Kim? Vakıf. Bundan dolayı buradaki iki kesinlikle özne. Bakın bu kesin bilgi. Hans Rosling Vakfı'nın İngiltere'deki Avrupa ve Afrika Çalışmaları Okulu'na 2002'de yapmış olduğu yüksek miktardaki bağış, risk altındaki dillerin belgelenmesi için tehlike altındaki diller programının kurulmasına imkan sağladı. Kim? Bak bunu da anlatacağım arkadaşlar. Şu 5'e de bakalım. Bu sayede sanatçıların ortaya çıkardıkları eserler toplumun ilgisini çekti. Toplumun ilgisini çeken kim ne? Hocam eserler. Bu da özne arkadaşlar bakın. Özne yazdım arkadaşlar. Özne. Şimdi şuradaki uzun cümleye dikkat edin arkadaşlar. Hemen yükleme bakalım. Bakın Adem Hoca'dan çok önemli teknik. Diller programının kurulmasına imkan sağlayan ne arkadaşlar? Bağış. Yani bu yüksek miktardaki bağış imkan sağ. Hocam bu bağış da özne. Tamam mı? Bakın yani bakın. Ne yapacağım? 2'yi, 4'ü, 5'i eleyebilirim. Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin. Şöyle farklı kalemle izah ediyorum. Şimdi Dillerin Katli adlı eserimin 2000 yılında yayınlanmasından bugüne kadar, bu zaman mı yoksa bugüne kadar tehlikede olan deliller. Bak, gördün mü anlam karışıklığını? Bugüne kadar tehlikede olan deliller. Bugüne kadar tehlikeli mi? Bugüne kadar ilerlemeler oldu bakın. İşte buradaki virgülün sebebi hocam kadarın şu delil ile tehlike ile alakalı değil. Aslında bu kadar neyle alakalı? İlerlemeler olduğuyla alakalı. İşte anlam karışıklığı, anlatım bozukluğunu gidermek için virgül getirilmiş. Şimdi diğerine bakalım.
Bu çok güzel. Hans Rosling Vakfı'nın İngiltere'deki Avrupa'da Afrika Çalışmaları Okulu. Ben bunu şöyle anlatayım mı size? Adem Hoca'nın okuluna yapmış olduğu bağış. Okul Adem Hoca'nın mı yoksa Adem Hoca başkasının okuluna mı bağış yapıyor? Anladınız mı? Cümleyi iyi okuyalım. Rosling Vakfı'nın İngiltere'deki Avrupa Afrika Çalışmaları Okulu'na 2002'de yapmış olduğu bağış. Ha hocam burada virgül olmasın sanki şöyle oluyor. İşte Rosling Vakfı'nın okuluna. Sanki bu tamlama gibi. Okul vakfa ait değil. Yani mum dibine ışık vermezdeki mumdaki virgül var ya, onun gibi yani. Adem Hoca'nın okuluna bağış yaptı. Kim? Adem Hoca. Ha şöyle, Adem Hoca okuluna bağış yaptı. Adem Hoca'nın okulu mu yoksa Adem Hoca mı gibi. Anlatabildim arkadaşlar. İşte burada 1 ve 3'te arkadaşlar virgülün getirilme sebebi anlatım bozukluğu, anlam karışıklığının gideri. Diğerleri çok bariz özne. Yani bence 2, 4 ve 5'in özne olduğunu bilen hemen 1 ile arkadaşlar 3 sırıtabilir diyorum arkadaşlar. Bence 2022 KPSS lisans dil bilgisinin en seçici soru bu diyebilirim sevgili arkadaşlar. Bursa diyoruz ve geçiyoruz. Arkadaşlar 5. soru öge sorusu, çok güzel soru. Yani ÖSYM'yi biz hep takdir ederiz. Yani gerçekten adamlar soruyu ters çeviriyor, bir daha soruyor. Yani bu soru da farklı yani. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ögelerden her sene soru geliyor ve her sene soruyu güzelleştiriyorlar, değiştiriyorlar, farklı soruyor. Ama konu aynı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu cümlede boş bırakılan yer hangisiyle tamamlanırsa, evet, özne zarf tamlayıcısı, yer tamlayıcısı, yüklem belirtilen nesne şeklinde olur diyor. Şimdi hemen bir parça okuyalım. Yüksek duvarların ortasındaki büyük kapının önünden geçen yol. Arkadaşlar bu bir tamlama değil mi? Tamlamalar ayrılır mı? Ayrılmaz hocam. Çiz hocam. Yüksek duvarların ortasındaki büyük kapının önünden geçen yol hocam. Burası sıfat tamlaması. Kanuni devrine götürürdü. Götürürdü yüklem hocam. Kimi götürürdü insanları hocam? Belirtili nesne. Nereye? Kanuni devrine, yer tamlayıcısı ya da dolaylı tümleç. Peki kanuni devrine insanları götüren kim ne? Şu anda bu özne, bakın şuraya şöyle yapıyorum. Özne. Hocam yukarıyı ben ögeleri ayırdım. Özne, dolaylı tümleç, yüklem, belirtili nesne. Anladık mı şimdi? Şimdi burada özne var. Yer tamlayıcısı, dolaylı tümleç var. Yüklem. Yani aslında benden ne istiyor arkadaşlar? Bizden ne istiyor? Sen bana zarf tamlayıcısını bul diyor. Zarf tamlayıcısı. Şimdi arkadaşlar sizler de çözdünüz tabii de. Şöyle şıklara baktığın zaman hangi şık zarfla bitiyor? Bak ipucu verdim. Hangisi zarfla bitiyor? Aslında var ya, bu tip soru bana göre böyle çok daha rahat. Vakitten yani bana zarf tamlayıcısını yoluyor. Yoldan sonra getirsem hangisi zarf aslında çıktı. Ama ben şimdi söylemeyeyim size. Şimdi arkadaşlar bakalım.
Şimdi yol çevresindeki sıra sıra dizili ağaçlara kaplayan sarmaşıkların olduğu güzel bir tünelden. Hocam şimdi ben buraya getirirsem yol nereden götürürdü? Tünelden. Hocam şurası komple yer tamlayıcısı olur. Tamam mı? Zaten ayıramam ben bunu. Çevresindeki sıra sıra dizili ağaçları kaplayan sarmaşıkların oluşturduğu güzel tünelden. Bunu ayıramam. Hocam bu A'yı eliyorum. Tekrar dolaylı tümleç oldu. Yani nereden götürür insanları? Tünelden. Nereye? Kanun devrine. İki tane yer tamlayıcısı geldi. Anladık mı? A'yı eledik. Büsbütün eski bir zamandan kalma daha hiç üzerine yürümemiş, bozulmamış haliyle. Yol kanunu devrine insanları nasıl götürür hocam? Falan falan haliyle bitti hocam Bursa. Bunu da ayıramam. Büsbütün eski bir zamandan kalma daha hiç üzerinde yürümemiş, bozulmamış haliyle götürür kanun devrine bu yol insanlara. Cevap Bursa. Çok kolay değil mi? Mesela C'ye bakalım. Yol aralarından kıvrım kıvrım ilerleyici Osmanlı döneminden kalmasına gizlendiği yerde. Yani nerede? Hocam bu da dolaylı tümleç oluyor. Gizlendiği yerde. Tamam, bu da dolaylı. Zaten yerde, tünelden. Bizans döneminin karanlık koridorlarından ordularıyla ve kanunla toplumu ışık tutan kanun. Hocam şu denizli var ya, ayrı bir öge değil. Işık tutan kanunu devri. Aslında bu da nedir? Yer tamlayıcısının devamı. Ekstradan bak, bu da D seçeneği çok önemli arkadaşlar. D seçeneği tek başına bir öge olamaz çünkü sıfat fiille bitmiş. Muhakkak bir şeye vurması. Sıfat fiil ne yapar? Bir şeye çakacak, niteleyecek. Ondan dolayı Denizli zaten ekstradan bir zarf tamlayıcısı getirmediği gibi var olan dalay tümlecin kuyruğu oldu, öbeği oldu. Güzel. Üzerinde duran ve birbirine sıkça girmiş karanfil çiçeklerin süslediği çitler. Aslında geçen yol. Bu E'ye de getirdiğim zaman aslında öznenin devamı. Yüksek duvarların ortasındaki büyük kapının önünden geçen yol üzerinde, bak yol üzerinde duran. Aslında Denizli ve E seçeneği arkadaşlar müstakil bir öge değil. Dolaylı tümlecin kuyruğu, öznenin devamı. Ondan dolayı Bursa. Soru çok güzel. Kolaydı ama bu ince güzel şeyleri de burada izah etmeden geçemezdi Adem Hoca arkadaşlar. Cevap Bursa dedik ve geçtik. Arkadaşlar bu 6. soruda birazcık durmak istiyorum. Şimdi ÖSYM sorunun cevabını değiştirdi arkadaşlar. ÖSYM de hata yapıyor arkadaşlar. Yani bu çok bariz. Gerçekten çok kızdığımız, sizlerin de kızdığı bir şey. Yani ÖSYM bu hatayı yapmaması lazım. Oluyor işte yani. Yani gerçekten bizim dilimiz, dil bilgisimiz, özellikle yazım kuralları, özellikle ekler konusu çok zordur. Öğrencilerimizi zorlar, değil mi? Eski Türkçeden gelen o özelliğiyle birlikte. Ondan dolayı yani ÖSYM'de hata yaptı, hatasını düzeltti. Ha, soru iptal olmadı. Şimdi bunu anlatacağım size arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi bakalım.
Bu cümlede numaralanmış sözlerden hangi ikisi kökü bakımından farklı? Arkadaşlar kelimenin kökü ya isimdir ya fiildir. Üçüncüsü yok. Tamam mı? Yansıma köklerde isimden kabul edilir. Tamam, bunu not alabiliriz. Mesela bakalım bu eser bilgeliğin. Şimdi bilmekten bilge, bu çok belge değil mi? Bilge. Bölge sınavda çıktı bakın bölge. Bilmekten bilge. Hocam kelimemizin kökü fiil. Erdem. Arkadaşlar erdem, hatta şunu da yazın şuraya arkadaşlar. Yöntem bakın. Yönden yöntem. Erden erdem. Tamam mı? Mesela başka ne vardı? Erdem, yöntem gibi bazı kelime şu an tam aklıma gelmedi. Bunlar arkadaşlar kelimenin kökü isim ama ÖSYM bunu şey kabul etmiş. Ermekten erdem demiş. Ama kendi sitesinde, kendi kaynaklarında erden erdem, yöntem olduğundan dolayı arkadaşlar ne yaptı bunu? Değiştirmek zorunda kaldı. Soru değiştirdi. Yani ben bunu isim diyeceğim. Erdem, yöntem. Şimdi aklıma geldi bak. Günden gündem hocam mantıklı. Gündem, gün belirliyorsun günü. Erdem, er, yön, yöntem. Yani kelimemizin kökü arkadaşlar isim. Ve bunu TDK kendi kaynaklarında, sözlüğünde ya da işte başka kaynakta bunu belirtmiş arkadaşlar. Tamam, isim. Yaşayan, bunu biliyorsun çok zordu yani. Yaştan yaşamak, bunu artık ezberleyelim. Yaştan yaşayan insan yaş alır. Hocam bu da isim. İsim kökü. Büyük hocam, büyümekten büyük fiil. Hatırlayın bakın o kadar çok şu K'yi anlattım ki. ÖSYM şu K'yi mesela yazalım. Bakın zor kelimeleri. Mesela soğuk, soğumaktan soğuk. Islamaktan ıslak. Yumuşamaktan yumuşak. Devirmekten devrik. Işımaktan ışık. Çok önemli bu kelimeleri yazama. ÖSYM K'yi çok seviyor. Devrik, değişik, ışık, ıslak, yumuşak, soğuk, uzak, büyük. Önemli bakın lütfen not alalım. Bak yine 2022 KPSS'de geldi. Arkadaşlar hatıralarım. Hatıra kelimemizin kökü hatıralar. Hocam bu da isim. Ondan dolayı ne olması lazım hocam? İsim, isim, isim. Büyük yani bilge ile cevap ne olması lazım arkadaşlar? 1 ile 4 olacak cevap Bursa. Ama buna arkadaşlar önce Denizli demiş. Yani şöyle düşünün. Ermekte fiil, bilmekte fiil, büyümekte fiil. O zaman ne olur arkadaşlar? İsim olan hatıra ile 3 ile 4. Cevap arkadaşlar ÖSYM Denizli dedi bunu. Sonra bir bilgiyle bunu düzeltti arkadaşlar. Yani hatta aklıma hep şu örneği veririm arkadaşlar. Hinoğlu Hin, Türk Dil Kurumu'nun yazım kurallarında bu örnekte var arkadaşlar, bitişik yazılı Hinoğlu Hin. Sanırım 2020 TYT'de kelime anlamı sorusunda Hinoğlu Hin'i ayrı yazmış. Yani soru dil bilgisi yazım kuralları değildi ama bir paragraf anlam bilgisi sorusunda Hinoğlu Hin'i ayrı yazmış. Yani düşünsenize çıkmış soru TYT 2020 TYT çıkmış soru Biz öğrencilere hinoğlu hin işte bitişik diye anlatıyoruz ama paragrafta hinoğlu hin ayrı. Yani ÖSYM'de hata yapıyor arkadaşlar diyorum ve geçiyorum. Yedinci ve son sorumuzu çözelim. Şu anda gecenin de arkadaşlar 3'ü. Bakın sizler için böyle. Hatta Instagram'da bir öğrencim hocam soruları çözecek misiniz dedi. Baktım gerçekten sorular yayınlanmış. Bir öğrencim hemen Instagram'dan soruları attı bana. Ben de uğraştım. Ancak şimdi yetiştiriyorum. Bundan dolayı arkadaşlar sizlerin desteği çok önemli. Sizler için uğraşıyoruz. Emek sarf ediyoruz. Sizlerin beğenisi, yorumu, takibi, paylaşması, kaydetmesi, arkadaşların tavsiyesi çok ama çok önemli. Ve bu seride arkadaşlar çok önemli. Şimdi diyorum ve hemen 7. sorum. Sözcük türlerinden her sene soru gelir. Bazen sıfatı sorarlar, bazen zamiri sorarlar, bazen zarfı sorarlar, bazen edat, bağlaç, bazen de böyle karma sorarlar. Hangisi türü bakımından arkadaşlar farklı. İsim, sıfat, zarf, zamir. Yer gök arasına bir tepede. Hocam yer gök arası, hocam arası burada isim. Değil mi? Hatta tamlanan değil mi bu? Yer ve gök arası isim. Bir perde gibi gerilen dağların eteklerinden bir yılan gibi kanları tepeleri aşarak hiç durmadan aşarak fiile gelen erak arak fiili zarf yapar hocam. Bir defa bu nedir? Durum zarfı. O durum, zaman, yer, gün diye girmeyeceğiz burada. Direkt zarf diyor hocam. Değil mi? Zarf diyoruz. Yani nasıl ilerliyoruz hocam? Aşarak hiç durmadan ilerliyoruz. Fiile sorulan nasıl sorusunun cevabı. Durum zarfı, zarf. Güneş dağların doruklarının altından bir urgan çekmişti batarken. Ne zaman çekmiş hocam? Hareketi ne zaman çekmiş? Batarken hocam. Bu da zarf. Evet. Ken, kenyalasiye. Ansızın koptu ve kırıldı. Yani güneşe bağlayan bu organ ansızın birkaç yerde koptu ve kırıldı. Ne zaman ya da nasıl ansızın hocam? Bu da durum zarfı. Arkadaşlar şu artık kelimesini lütfen not alın. Artık bu cümlede şey olmuş. Zaman artık her şey gece denen siyah örtünün altına girmişti. Ne zaman? Artık her zaman sürekli. Hocam bu da zarf. Burada hemen aklıma geldi şimdi. Şu kelimeleri lütfen yazalım. Artık, daha, tamam mı? Hep. Bakın şu hep var ya. Hep böyle yapıyor Adem Hoca. Adem Hoca 7 tane soruyu hep böyle 20 dakikada 30 dakikada çözüyor. Hep. Hocam buradaki hep nedir? Zaman zarfı. Artık eve git. Artık zaman zarfı. Hep, daha. Mesela hiç kelimesini de ÖSYM çok sever. Bu da durum zarfı arkadaşlar. Zarftır. Bakın. Artık kelimesi zaman zarfı. Hep kelimesi zaman zarfı. Hiç durum zarfı. Hiç böyle yapmadı. Hiç konuşmadı. Nasıl hiç? Zaman anlamı olsa da durum diyorlar buna. Hiç kelimesi hep, daha, art. Mesela artık kelimesi size sıfat yaparız yani. Mesela yemek artıkları isim olur. Yani işte Gibi çoğaltabiliriz arkadaşlar. Diyorum. Geçtim arkadaşlar. Ne olur o zaman? Cevap A şıkkı olur. Diğerleri zarf ama A seçeneği sıfat. Oldukça zarf. Diğerleri zarf. A seçeneği arkadaşlar isim. Gece 3 olunca da biz de bazen ne dediğimizi bilmiyoruz. Arkadaşlar çıkmış soruları çözdüm. Lütfen umarım faydası olmuştur. Sizler de böyle desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar. Şu anda aklımda gerçekten sözel mantık soruları çözmek var. Özellikle işte 2020, 2022 bu paragraf sorularını çözmek var. Sizlerin desteğiyle hep birlikte arkadaşlar Türkçeyi halledeceğiz diyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.